Ama çok komik. Çok rahatız yani bu konuda. Hallediyoruz bir şekilde. Böyle kemençeyle vurmaya çalışıyorum hepsine. Çok üzgünüm ama ben bunu yapıyorum. Çok rahatım ve mutluyum. Bence sahneleri biraz da yaşatan bu doğaçlamalar. Merhabalar, ben Zeynep Atılgan. Bugün Hello dergisinin Close Up sorularını birlikte cevaplayacağız. Parla Yılmaz, Kiraz, Aysel Korkmaz ve Fadime karakterlerinden hangileriyle yakın arkadaş olurdun? Net Fadime. Büyük ihtimalle Parla'nın saçını <laughs> başlıyorlardım ben. <laughs> Fadime ile çok güzel arkadaş olacağıma inanıyorum. Fadime'nin sana en benzeyen ve hiç benzemeyen yönleri nelerdir? Fadime'nin en çok benzeyen yönü sevdiği insanlar konusunda çok gözü kara. Hani her şey yapabilecek bir kadın. O yönü çok benzediğini düşünüyorum. Bir de toplumsal tabuları olmayan bir kadın. Hani kadın oturur, kadın orada laf etmez, kadın ses etmez denilen taraflarda Fadime çok güçlü bir karakter. Çok güçlü bir kadın karakteri. O yüzden onu da benzetiyorum. Hiç benzemeyen yönü çok agresif, çok hemen bir şeylere saldırmaya meyilli. Ben onu pek yapamıyorum. <laughs> O kadar şey değilim. Agresif değilim. Yani sinirliyim ama o kadar değilim. <laughs> Eğer oyuncu olmasaydın hangi mesleği seçerdin? Sayısalcıyım. Büyük ihtimalle sayısaldan bir meslekle ilerlerdim. Onun dışında ya sanata çok yatkınlığım var. Şarkıcılık gibi şeylerde de ilerlemek isterdim ama büyük ihtimalle sanat dalından ilerlemeyecek olsaydım eğer genetik mühendisliği olabilir, fizik alanı olabilir okuduğum bölümle ilgili. Taşacak Bu Deniz hem eğlenceli hem de sert ve duygusal bir dünya sunuyor. Sen sete girmeden önce o atmosferin ruhuna kendini nasıl hazırlıyorsun? Yani biz zaten birbirimize çok alıştık. Sete de çok alıştık. Çok güzel bir ekiple çalıştığım için öyle bir hazırlık sürecim olmuyor açıkçası. Çok mutlu bir şekilde sete gidiyorum, geliyorum. Çok rahatız yani bu konuda. Hani özellikle bir çabamız olmuyor. Bir şeye hazırlanmak gibi bir derdimiz olmuyor. Hayranlarından aldığın en ilginç geri bildirim ne oldu? Biri menajerime mail atıp bayağı ciddi ve profesyonel bir şekilde bir eşyamı istemişti. Öyle bir durum. En ilginci buydu. Tek başına oynadığın sahneler mi daha zor yoksa bir partnerle canlandırdığın tempolu sahneler mi? Ya ikisinde de zorlandığımı düşünmüyorum ben. Yani kendi kendime oynamaktan da çok zevk alıyorum. Kendimleyken de çok rahatım ve mutluyum karakterin içerisinde. Partnerle canlandırdığım tempolu sahneler de çok akıcı, çok güzel oluyor bence. Hani onlar da böyle sürekli bir akıştasın, sürekli bir çat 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 çat. İkisi de çok hoşuma gidiyor. İkisi de bence zor değil. Rol aldığın dizinin sahnelerinde enerjini en çok hangi oyunculuğuyla yakaladığını düşünüyorsun? Ya biz bu sette gerçekten çok başka bir enerji yakaladığımızı düşünüyorum. Herkes çok tatlı, herkesle çok güzel bir enerji yakaladık. Ama eğer sahne bazında konuşuyorsak Erdem'le çok güzel bir enerji yakaladığımızı düşünüyorum. Benim partnerim çok tatlı, çok iyi niyetli, çok yetenekli bulduğum bir oyuncu. Onun dışında Ulaş'la çok güzel bir abi kardeş bağı edindik. Onunla çok güzel bir iletişimimiz var sahnelerde yine. Hepsiyle genel olarak bu arada çok mutlu hissediyorum, çok iyi hissediyorum. O yüzden güzel şeyler çıkıyor zaten. Hepsiyle olmaktan çok mutluyum. Sahne dışında da hepsiyle enerjim çok güzel. Hepsini çok seviyorum. İyi ki hepsi var. Arkadaşların seni 3 kelimeyle tarif etse hangi kelimeleri seçerdi?
Cesur, idealist ve enerjik. Şiveli konuşmak seni zorluyor mu? Çekim bittikten sonra farkında olmadan şiveli konuşuyor musun? Sinirlenince daha <laughs> demeye başladım. Şiveli konuşmak beni zorlamıyor. Şu an kendi kafamın arkasında bir translate gibi, hani direkt akışta, hani normal konuşmam gibi konuşabiliyorum. Ama ilk başlarda çok stres olmuştum. En çok ben zorlanıyordum. Bu şive konusunda Karadeniz ağzını hiç bilmiyorum. Alt komşuma gittim, dedim ki Ayfer teyze çayımızı kahvemizi koy. Biz bir takılalım, biz bir sohbet edelim dedim. Ondan sonra biz bir saat sohbet ettik. Ben de herhalde mesleki deformasyon. Direkt duyduğumu alabilen bir insanım. Bir saatte ben hallettim onu. Hani neyi söyleyemiyor, hangi harfleri neye çeviriyor diye. Küçük çalışmam oldu. Ondan sonrasında şive provasına gitmiştim. Hani hepimizi bir bütün olarak şive yapmamız gerekiyordu. Ve ben çok stres olmuştum. Çünkü bir şeyi oturttuktan sonra Karadeniz ağzında çevirmek çok zor oluyor. O R'ler, C, Z, B'ler çok karışıyor yani. Çok stres olmuştum ama bu kadar stresin sonucunda da verdiğim emeğin karşılığını aldığımı düşünüyorum. Şive yapıyoruz. Hallediyoruz. Bir şekilde. <laughs> Bitti. Tuttum. <laughs>
Bir buluşmadan sıkılıp acil işim çıktı bahanesiyle erken kaçtığın oldu mu?
Çok üzgünüm ama ben bunu yapıyorum. Bana pek güvenmeyin. <laughs>
Bu rol bana çok şey kattı dediğin bir karakter var mı?
Parla ve Fadime. Parla benim ilk göz ağrım. O bana çok şey öğretti. Oradaki insanlar da çok şey öğrettiler. Çok güzel ve farklı bir deneyimdi benim için. Fadime de aynı şekilde. Yani onu oynarken çok zevk alıyorum. Bana çok şey öğretiyor. Şive, farklı bir kültür, farklı yeni insanlar, yeni şehir. Bütün karakterlerimden ufak ufak şeyler aldım. Ama en özelleri Parla ve Fadime.
Setlerde çok fazla doğaçlama yapıyor musun?
Hatta şöyle. <laughs> Ben doğaçlama yapmayı çok seven bir insanım. Bence sahneleri biraz da yaşatan bu doğaçlamalar. Çünkü hani kendini karaktere kaptırdığında o sözler ve repliklerin ötesinde bir şeylere yol açmış oluyor bence. Yaptığım doğaçlamalardan hatta birkaç tane söyleyeyim. Fadime'de Eleni diyor ki işte po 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 şimdi anladım diyor. Fadime de normalde çok şükür diyecek. Ben orada bir anda şey çıktı. Po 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 çok şükür. Mesela bu da bir doğaçlama. Onun dışında Ulaş bir sahne boşluğu vardı. Orası dolu olsun, dolu gözüksün diye hani bir şey ekledi böyle. Dedi ki kızım sen niye karşı gözüsün abine falan dedi. Ben dedim kanımız bir. Ve bu da bir doğaçlama mesela. Bunlar da çok tatlı. Sonra bir tane erkek kavgası vardı. Herkes böyle dövüşüyor, tamam mı? Ben de işte aralarına gireceğim. Hatta bir tane kemençeyle işte Sevcan'ın kafasına vuracağım falan. Bir girdim aralarına. Hatta şey diyorlar, Zeynep Hanım hani çok yorulmayın, aralarda falan gözükseniz olur. Hani çok da aralarına al. Ben erkeklerin arasına bir attım kendimi. Hepsini dövüyorum ediyorum falan. Böyle kemençeyle vurmaya çalışıyorum hepsine. Sonra en son Ali'nin tepesine falan binmiştim. Mesela onların <laughs> hepsi doğaçlama. Ama çok da eğlenerek oynuyorum yani. O yüzden ben doğaçlamayı çok seviyorum. Doğaçlama kadınıyım.
Sosyal medyada gördüğün bir şey yüzünden kendini kötü hissettiğin bir an yaşadın mı?
Yani şöyle şöyle.
Ben normalde çok umursamaz bir insanım aslında kendi hayatımda ama tabii ki duygularımız var. Yaptığımız meslekte de hani kıyasladığımda diğer meslekler arasında en çok eleştiriye maruz kalan biz oluyoruz. Çünkü insanlar kendilerine çok hak görüyorlar herhalde. Bilmiyorum, emin değilim. Özellikle bir şey bozulmadım. Şimdi aklıma da gelmiyor ama hepimizin kırıldığı noktalar olabiliyor. O yüzden birazcık dikkat etmek gerekir ya. Sonuçta o da bir insan. Bizim de duygularımız var. Hani bu kadar rahat konuşulmamalı bazı şeyler bence. Biraz daha süzerek kelimelerimizi seçersek bence her şey daha tatlı olur. Bu arada asla olduğundan söylemiyorum. Yani şu ana kadar çok güzel eleştiriler, çok güzel yorumlar aldım. Ama bunu yaşayan arkadaşlarım da var. Ben onların adına da konuşuyorum şu an. Bir minik daha dikkat etmeliyiz bence.
Hiç keşke daha erken fark etseydim dediğin bir özelliğin var mı?
Ben 23 yaşındayım. Şu zamana kadarki tecrübelerime bakarak söylüyorum sadece. İleride tabii ki olabilir. Şu ana kadar fark etmemiş olduğum bir durumu. Ama şu zamana kadar ben hep her şeyi doğru yerde, doğru zamanda tanıdığıma inanıyorum. Kendimle ilgili olan konularda. O yüzden şu ana kadar olmadı. Ama bu demek değil ki ileride olmayacak.
İzleyici tepkileri bir sonraki oyunculuk kararlarını etkiliyor mu?
Bu soruya yanıtım hem böyle hem böyle aslında. Tabii ki izleyicilerimizin yorumları, değerlendirmeleri benim için çok önemli ama benim için kariyer planlamamda karakterin senaryodaki yeri, benim karaktere ne katabileceğim ve karakterin bana ne katabileceği çok önemli bir yerde. O yüzden bu şekilde ilerliyorum. Bu arada izleyicilerin de fark ettiği detaylar çok hoşuma gidiyor. Yorumlarınızı okuyorum. Mesela şey de doğaçlamaydı. Adil'in kalbini tuttuğum yerde hani kalbine doğru dayıyor silahı Gökhan ve orada içimden o geldi. Sanki siper alabilecekmişim gibi. Çünkü önüne geçmeme izin vermiyordu. Hani babası da o kalbinden vurulmuş ve sahip olduğu tek şey abi ve bunu fark etmiş olmaları sizi yiyeceğim.
Kimsenin bilmediği bir lakabın var mı?
Çaylak Mafya. <laughs> Ama herkes biliyor bunu tabii. Hakan abinin eşek sıpasıyım. Burcu bana küçük şeytan der. Deniz uykucu diyor ya da uyuyan güzel diyor. Böyle bir şey taktı bana. Erdem'in yarım porsiyonuyum.
İlk bakışta insanların senin hakkında sıkça yanıldığı bir yönün var mı?
Beni çok şey görüyorlar. Aman bunun egosundan geçilmez. İşte yok çok havalı bir şeyler falan. Ama oturup benimle sohbet ettiklerinde, hani konuştuklarında ne kadar tatlıymış falan oluyorlar genelde. Hani hiç böyle hayal etmedim diyorlar. Galiba uzaktan izlenimim o şekilde, belki yükselenimden dolayıdır. Ama tanışınca daha tatlış, daha şeker gibi böyle bir şeyler diyebilirim herhalde. Evet, hello şimdi benim biraz özel hayatımı merak etmiş. <laughs> Evet, acaba neler çıkacak? ChatGPT ile başlayayım. Yaylada azot, <laughs> karbondioksit seviyeleri. 4 Eylül 1980 öğle ezanı. <laughs> Kuzeybatı cephesi ışık alır mı? Öksürük kesme yöntemleri, tatlar anlamı. Fazladan verdim. Hadi neyse. <laughs> Bir de WhatsApp. Menajerimle konuşmuşum en son. Beni cevapsız görüntülü de aramış, bilmiyorum. <laughs> Ben şu an burada kendisi. Taşıyacak bu grup. Oyuncu arkadaşlarımıza bir grup kurmuştum. Orada biz her gün sürekli yazışırız. Hep de üstlerdedir yani. O var. Bir de Emir yazmış. Bana çikolata atmış. Galerime bakayım. Miu var. Dün geldim İstanbul'a. Benim bebiş. Çok özlemişim. Bunu çektim. Dünden bir aynalı fotoğrafım var oteldeyken. Bir de ondan önce çektiğim sahneden Erdem ve ben.
Zeynep Hanım, şimdi en sevdiğiniz 3 hayvanın sıralamanızı istiyoruz. Her bir hayvan kişiliğinizin farklı yönlerini temsil ediyor.
Tamam. İlki kedigiller diyebilirim. Böyle büyük vahşi kedileri çok seviyorum. Normal kedileri de çok seviyorum da böyle vahşi kediler çok hoş geliyor bana. İkincisi tilki. Hem çok zarif, çok asiller, çok zekiler ve çok güzel gülüyorlar. Üçüncü olarak da Bambi Ceylan diyebilirim. Tipoloji olarak da benziyoruz ve çok tatlı buluyorum.
Birinci hayvan kendinizi nasıl gördüğünüzü temsil ediyor. Bu da tamamen iç dünyanızla alakalı. Kedilerin özelliğine baktığımız zaman gizemli, sakin, bağımsız ve sevecen özelliklerini taşıyor.
Evet, katılıyorum. Gizemli olduğum taraflarım da var. Çok bağımsız bir insanım. Güçlü olduğumu da düşünüyorum. Evet.
İkinci hayvan başkalarının sizi nasıl algıladığını temsil eder. Sosyal ya da dış dünyanız gibi düşünebilirsiniz. Tilki, zeki, çevik ve stratejik özelliklerine sahip.
Evet. Buna da katılıyorum. <laughs> Katılıyorum.
Üçüncü hayvan ise ideal benliğinizi veya olmak istediğiniz kişiyi temsil eder. Ceylan, oyuncu, zeki, meraklı ve sosyal.
Hı. Zaten oyuncuyum. Oyun oynamayı çok seviyorum. Eğlenmeyi çok severim. Eğlenceli de olduğumu düşünüyorum. Neşem var yani. Bence bu üç hayvanın da karışımıyım ya. Bence çok doğru. Beğendim. Bugün Hello ile Close Up sorularımızı cevaplandırdık. Ben burada çok keyif aldım. Soruları cevaplamaktan çok mutluyum. Çok eğlenceliydi. Umarım siz de keyif almışsınızdır ve sizin için de aynı şekilde eğlenceli geçmiştir. Çok öpüyorum.